Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta kolay bir şekilde Robux nasıl kazanılır onu göstereceğim. İlk uygulamamız Black Blocks World. Hemen buna giriyorsunuz. Arkadaşlar, Blocks World. Biraz bekleyiniz. Aman, oğlum hızlı yüklensene. otuz milyon sayısı olacak yani. Adam uyumadı tabii, açık. Kop kop. Arkadaşlar, şimdi Blox World'da size görevler verecek. Görevlerde de şey yapacaksınız. Görevleri yapıp şu paralardan şu sağ sağ üst köşede, benim sağ üst köşemde oyundaki karakterimin sağ üst köşesinde çarkın yukarısında tam üç yüz on yedi yazıyor. Oradan bunları biriktirmenin kolay yolunu göstereceğim. Buradan arkadaşlar size günde bir tane bunlardan veriyor. Ben görevlerin hepsini tamamladım, bitirdim. Görevleri yaparak da şeyleri bunları alıyorsunuz. Sonra çarkta video şey reklam izleyip bu çarkı çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Telefona geliyorsunuz. Bakın kitabın altında telefon var. Kitaptan bir şey olmuyor. Kitabın altında da şey var. Sonra burada ödül takası diyorsunuz. Roblox diyorsunuz. Burada mesela üç dediniz ya, bitti dediniz, para çekmediniz. Minimum yedi Robux. <coughs> Minimum yedi Robux arkadaşlar. Mesela buradan üç yapamıyorsunuz. Ben yedi yüz biriktirmeniz lazım. Bir tanesi arkadaşlar. Bir tanesi yüz Robux zaten. yedi yüz işin biriktirmeniz lazım bayağı bir arkadaşlar. İkinci yolu da Roblox'unuza girip Dovye Roblox'a girip arkadaşlar Police A F K bağışa giriyorsunuz.
Anladım diyorsunuz. Oyuna geliyorsunuz, bir yere oturacaksınız. Şöyle oturalım. Burada bekleyeceksiniz arkadaşlar. Bakın sol, bak premium ödüller yazıyor ya, onun altında krediler yazıyor. Burada benim bin dört yüz on altı <clears throat> kredim varmış. Buraya para çekme diyorsunuz. beş bin kredi yaptığınızda size beş Robux verecektir arkadaşlar. Böyle de para çekmeden yapabilirsiniz. Bağış yapmadan da istediğiniz adamlara bağış yapabilirsiniz. Size belki kredide bağış yapabilirler. Böyle yürüyerek de <clears throat> bağış yapıp krediniz artıyor. Ben böyle değişik şeyler yapabiliyorum arkadaşlar. Mesela oha, adama on bin, on beş bin kredisi vermiş. Bir bize de gelse arkadaşlar. <clears throat> Şu üçüncü yolu da arkadaşlar bunun. Arkadaşlar bunun bir taktiği var. Burada Roblox'ta ya tablette, bilgisayar ya telefon ya bırakıyorsunuz bir yere, böyle oturuyorsunuz bir yere. Bir mesela canlı yayın açtınız beş saatlik. beş saat sonra bir geliyorsunuz. Bir bakıyorsunuz bura iki yüz bin. Geliyorsunuz para çekmeye, tık tık tık. Bunun bir kolay yolu da şey arkadaşlar, video izleyerek zaman geçirme arkadaşlar. Buradan çıkalım. Sonra da please donate biliyorsunuz, herkes zaten biliyor. Bu da çift şeyi var. Burada Robux'unuz olması gerekiyor. Yoksa olmuyor. Benim de Robux'um yok. otuz Robux atmışlardı. Bir hafta içinde geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Buradan da arkadaşlar buraya gelip istediğiniz bir standı oluşturabilirsiniz. Mesela ben buraya oluşturacağım diyorum. Oluşturdum. Bir de size bir kod vereceğim. Bu kodun adı Pix Pix L. Pix L yazıyorsunuz. Kullanıyorsunuz. Bende olmadı. Niye ben bu kodu kullandım arkadaşlar? Size böyle bir stand verecek. Böyle. Arkadaşlar. Stand verecek. Şu an taktım.
Çok iyi ıslandım. Adım Beytu yirmi üç on beş arkadaşlar. Arkadaşlık isteği atmak isterseniz atarsınız. Roblox yükleyen arkadaşlar için Roblox nasıl iPhone'larda yüklenir onu da göstermiştim arkadaşlar. Bu video bugünlük bu kadardı. Roblox'ta arkadaşlar daha fazla Robux bedava Robux kazanma bilgisi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Hemen kapat.